Kıymetli dinleyenlerimiz, Allah-u Teala'nın rızası için ben size faziletli amelleri söylüyorum. Sizi teşvik ediyorum. Kendim de bu kadar hastalığıma ve meşguliyetlerime rağmen bunlarla amel etmeye gayret ediyorum. Onun için siz de Allah-u Teala için iyi not alın. Bunları birbirinizi haberdar ederek insanları teşvik edin. Bir hadis-i şerif var. Ramaz, e, Recep ayının otuz rekatlık bir namazı var. Başında on rekat kılınıyor. Ortasında on beşinci gece, onu da size haberdar ederim. E, on rekat kılınıyor. Sonunda da on rekat kılınıyor. Bu namazın faziletleri çok. Şimdi evvela müjdelerini söyleyeyim, ondan sonra da kılınışına kısaca temas edeceğim. Bu namaz, bu otuz rekatlık namazın on rekatı şimdi salıyı çarşambaya bağlayan gece. Bu önümüzdeki salıyı çarşambaya bağlayan gecesi kılınıyor. Bu namazı kılan kişi Allah-u Teala tarafından mağfirete nail olur. Allah-u Teala onun günahlarını siler. Ayın tamamını oruç tutmuş gibi kendisine ecir verir. Gelecek seneye kadar devamlı namaz kılanlardan bir sene boyunca sayılır. Her gün kendisi için Bedir şehitlerinden bir şehit. Hem de normal şehit değil, Bedir şehitlerinden bir şehit ameli her gün yükseltilir. E, tabii gündüzleri de oruç tutarsa Recep ayını, ona ilave bir senelik ibadet yazılıyor. Bin derece yükseltiliyor. Ve Allah-u Teala bu kişiye cenneti vacip kılar. Allah-u Teala'nın manevi civarında makbul kullarından olur. Cibril aleyhisselam bana bu namazı bildirdi ve dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu namaz sizinle müşrik ve münafıklar arasında bir alamettir. Çünkü münafıklar bu namazı kılamazlar. Şimdi hanım kardeşlerden ay hali olanlar falan olursa onlar temizlen, özürlü oldukları için temizlenince kılarlar. Yani ilk on rekatını temizlenince ayın başı sayılır. Çünkü onlar ay girdiğinde namaza müsait değiller. Onun için onlar mahrum değiller. Hemen namaza başlar başlamaz, e, tabi kerahat vaktinde kılınmıyor bu nafile olduğu için. E, kerahat vakti olmayan bir zamanda hemen kılarlar. Ama e, erkekler, sağlığı sıhhat yerinde olanlar ilk gece kılsınlar. Ama ilk onda da pay vardır, ilk on güne kadar ama e, ilk gece olması, başında diyor hadis-i şerif. Başında on, ortasında on, sonunda on. Şimdi biz başını kaçırmayalım diye söylüyorum. Salıyı çarşambaya bağlayan gece. Akşam namazından sonra, yani artık akşamın sünnetinden sonra kılınabilir. Salıyı çarşambaya bağlayan gece Güneş battıktan sonra akşam olur olmaz Recep ayının ilk gecesi giriyor ve Recep ayı girmiş oluyor. Hadis-i şerifte buyruluyor ki Recep ayının ilk gecesi olduğu zaman Allah Teala ümmetime tecelli buyurur. Bunların hepsi Recep-i Şerif Risalesi'nde yazılmış. Ama hatırlatmak lazım. İşleriniz çok, meşgaleleriniz çok. Unutursunuz. Biz de Perşembe'de diyemedik, unuttuk. Onun için çok büyük mahrumiyet yaşanabilir. Allah için birbirini sevenler, Müslümanlar, herkes birbirini haberdar etsin. Salı akşamı Recep-i Şerif'in ilk gecesidir. Salıyı çarşambaya bağlayan, yani çarşamba gecesi. Fakat salı bittiğinde başlıyor. Allah Teala ümmetime tecelli eder. Günahkarları bağışlar. Tevbe edenlere ikram eder. Zikredenleri kendisine manen yakın eder. E, teheccüde kalkanları ve ibadette gayretli olanları feyizlerine gark eder. O gece ibadetle geçiren sabaha affolmuş olarak çıkar. Ve yine hadis-i şerifte buyruluyor. Recep-i Şerif'in ilk gecesini ihya eden, yani salıyı çarşambaya bağlayan geceyi ibadetle geçiren kalbi ölmez. Kalpler öldüğü gün onun kalbi ölmez. İman nuru sönmez. Yani ölürken panik yaşamaz. E, panik yaşayanlar kelime-i şehadet de getiremeyebilir, imanı da kurtaramayabilir. Çok büyük tehlikedir son nefes. Recep-i Şerif'in ilk gecesini ihya edenlerin kalbi ölmez. Allah-u Teala baştan tepesinden hayırları yağdırır. Anasının doğurduğu gibi günahlarından çıkar. E, cehennemi hak etmiş hatalı, günahkar e, birçok kişiye şefaatçi kılınırlar. Bak Recep-i Şerif'in ilk gecesini, yani salıyı çarşambaya bağlayan gece ibadetle geçirelim. Çevremizde bu kadar cehennemi hak etmiş insanlar varsa günahkar, onlara da şefaat hakkı alırız. Halid İbni Ma'dan radıyallahu anh, tabiinin ulularındandır. Onun çok meşhur bir e, kelamıdır. Kaynaklarda geçiyor, sahih kaynaklarda geçiyor. Senede beş gece var. Kim bunların sevabını umarak ve müjdelerine inanarak ibadetle geçirirse Allah-u Teala onu cennete girdirir. Bu beş gecenin ilki Recep-i Şerif'in ilk gecesidir. Diğerleri Recep kitabının seksen seksen birinci sayfelerinde e, uzun uzun anlatılıyor. Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu teala hazretleri Basra valisine Haccac İbni Ertat'a yazdığı mektubunda senede dört gece ibadete devam et. Allah-u Teala o gecelerde rahmetini tamamen boşaltır. Bu dört gecende birincisi yine Recep-i Şerif'in ilk gecesidir. Yani bu takvimlerde kandil yazmadığı için bizim millet bunu anlamaz. Halbuki kaç kandile bedel, çok büyük bir gece. Salıyı çarşambaya bağlayan gece.
Zaten Perşembe Cuma bağlayan gece, Recep Şerif ilk Cuma gecesi, Regaib Kandili, Regaib gecesi, Ahmet Yesevi Derneği'nde sohbetimiz var. Ama bu kaçacak şimdi. Milletin bundan haberi yok. Allah rızası için kendimize istediğimizi kardeşlerimiz için de isteyelim. Ve haberdar edelim. İşinizi gücünüzü bırakın, herkesi uyarın. Recep'in ilk gecesi geliyor. Allah'ımız rahmetlerini